Sıkıntılı oluyor. Bunu ben kendim bir izleyeyim bir saniye. Abi. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte benden uzun zamandır beklediğiniz korku videolarıyla tekrar karşınızdayım. Aslında bu videoları hiç çekmek istemiyordum. 6-7 aydır hatta çekmiyordum yani. Mariam'la konuştuktan sonra bütün olayları bitirmiştim ben. Ama son zamanlarda eğer gördüyseniz bazı YouTuber arkadaşlarıma gizemli dondurmacı diye bir şey musallat olmaya başladı. İlk başta da Onur Umur zaten biliyorsunuz. Ben de o videosuna rast geldim. Hani gizemli dondurmacı olayı nedir ne değildir falan bir oyunu varmış bunun. Ben de merak ettim, oyunu oynadım. Ve sonrasında neler oldu? Bu arada bu gerilim müziklerini, gerilim videolarını çok özlediniz, onu da biliyorum. Şu an gerçekten dikkatli bir şekilde izlediğinizi de biliyorum. Bu videoyu da sonuna kadar kesinlikle izlemeyi unutmayın. Şimdi size yan tarafa bir ekran kaydıyla video vereceğim. Orada bana attığı mesajları göstereceğim. Bir konuşma gerçekleşecek aramızda. Bakalım neler olacak yani, ben de hiç bilmiyorum. Evet arkadaşlar, şu anda tam olarak gizemli dondurmacının bana attığı mesajları görüyorsunuz. Sağ tarafında, yani benim sağ tarafımda, siz izlediğiniz zaman sol tarafınızda görünüyor. Şu an selam, sen kim oluyorsun da benden benim oyunumu oynuyorsun? Alo, cevap vereceksin mi? Sen Emre Özdemir değil misin? Alo, beklesem benden cevap almasını ben senden cevap almasını bilirim diye yazmış. Evet, yine tehditler, yine Mariam, Deli Hemşire gibi bir sürü tehdit almaya başladık. Hiçbir şekilde hızımızı, eski gücümüzü kaybetmeden herkese racon kesmeye başlıyor muyuz arkadaşlar? Yazdım, selam. Evet, oynadım. Ne olmuş, hayırdır? Bakalım ne cevap verecek. Evet, bu tarz videoları da aşırı özlediğinizin farkındayım. Ve bayağıdır da çekmiyordum bu tarz videolar. Böyle kişilere bulaşmak istemiyordum. Fakat benim başıma sürekli musallat oluyorlar yani, biliyorsunuz. Ben de artık sizin isteğiniz üzerine korku videolarına devam ediyorum. Eğer bu videoya 30.000 like gelirse korku videolarına devam ederim arkadaşlar. Haberiniz olsun. İzin aldın mı? Ne yazalım? Sen kimsin de senden izin alacağım. Senden izin alacağım. Mantıklı bir cevap yani. Bakalım ne diyecek. Fotoğrafa bak abi. Şeyindeki fotoğrafa bak ya. Bu arada Instagram'dan bildirimler de geliyor. Instagram'dan da beni takip etmeyi unutmayın bu arada. Şu arada bir yerde Instagram hesabım çıkıyordur. Çıkmıyorsa açıklama kısmında vardır. Hadi bakalım gizemli dondurmacı, ne kadar yüreklisin görelim. Biz bu zamana kadar kimleri indirdik? Mariam'ı indirdik. Deli hemşireyi bitirdik. Bir sürü karakter bitirdik abi. Palyaçosudur, şudur budur, hepsini indirdik. Ve 6-7 aydır ben bu işlerle uğraşmıyorum. Benim başıma musallat mı olacaksın sen? Alacaksın oyun. Oyun bana ait lan. Benim oyunum yazmaya çalıştı galiba. Oğlum siz hayırdır lan? Mariam'ı bitirdiğim, deli hemşirenin içinden geçtiğim günleri unuttunuz mu? Bir de sen mi çıktın başıma?
Seni pis ederim ha. Seni pis ederim ha yazacağım, dur. İşte abi kim olduğumu bilmiyorsun belli yazmış. Kimsin lan sen? Hadi tanıt bana kendini. Kimsin sen? Senden neden korkmalıyım? Bu zamana kadar ben Mariam'ı indirdim. Deli hemşireyi indirdim. Bir de gizemli dondurmacı bir de. Dondurmacıdan neden korkayım ben? Allah'ın dondurmacısı. Ben ne Mariam'a benzerim ne ona buna. Akıllı ol. Ne yapalım? Sonuna kadar savaşalım mı? Aklını alırım senin. Alsana hadi. Ne yapacaksın? Beni mi korkutacaksın? Gizemli dondurmacı. Sonun Mariam'a benzeyecek. Bak Mariam'ı bitirdim. Deli hemşireyi bitirdim. Palyaçoyu bitirdim. Bana konum at. Emre misin nesin? Atarım lan sana konumda. Hiç sıkıntı yok. O zaman görürsün. Tamam. Videodan sonra. Diyor videodan sonra. Şu an videoya çektiğim anlar o zaman. Tamam. Biraz sonra atacağım. Sen önce kendini bir kanıtla. Ben gerçekten gizemli dondurmacıyla mı konuşuyorum? Hadi bakalım odur meydan. Oo dedi. Bir şey diyeceğim. <laughs> Bunlarla biz çok uğraştık ya. Artık böyle şey yapmamaya başladım. Hiçbirinden korkmamaya başladım. Hani zaten en güçlü rakibimiz Mariam'dı. Onu bitirdiğime göre bekle o zaman Emre Özdemir bekle. Neyi bekleyeyim lan? Neyi bekleyeceğim lan? Kimi korkutuyorsun? Sen benim arkamda 800 bin kişilik EÖ ailesi var. Sen kimsin? Kimsin lan sen? <laughs> Siz, oğlum siz var ya, ben yemekten sonra tatlı diye yerim lan. Zaten dondurma da gider zaten yemeğin arkasından. Hadi bakalım. Hodri meydan. Bu arada tekrardan söylüyorum, bu videoyu kesinlikle dikkatlice izleyin arkadaşlar. Bu videoya sizden tam 30.000 like bekliyorum korku videolarının devam etmesi için. Haberiniz olsun. Ama merak etme, sana daha iyisini zevkle yapacağım. Bir şey diyeceğim, video attı. Bu bazı insanlara yaptığım işkenceler. Bu ne videosu lan? Arkadaşlar bir dakika. Bak böyle videolu fotoğraflı olaylar gerçekten çok sıkıntılı oluyor. Bunu ben kendim bir izleyeyim bir saniye. Abi.
Ses geliyor değil mi şu an size? Abi ne yapıyor bu? Tamam yeter bu kadar. Tamam. Yeter bu kadar. Benim kim olduğumu yavaş yavaş tanıyacaksın. Geri çekilmemem lazım. Geri çekilmemem lazım. Ne yapsak, ne yapsak, ne yapsak? Şöyle yapalım. Korkmadığımızı belli etmemiz lazım. Beni bunlarla korkutamazsın. Korkutamazsın. Her zaman söylediğim gibi. EÖ ailesi benim arkamda. Eğer kendine çok güveniyorsan evimi bulursun, yüzleşiriz. Şu an virüs nedeniyle dışarı çıkamıyorum. Ama elbet bir gün görüşeceğiz. Bekle beni dondurmacı. Lan biz de ona mı fotoğraf yollasak lan? 800 bin kişilik aile olduğumuzu kanıtlayalım mı ona? Çok duydum bu lafları, ben Emre yazmış. Bu neyine güveniyor ya? Bu neyine güveniyor? Sen neyine güveniyorsun oğlum? Neyine güvendiğini... Bana konum at, virüs bittiği anda evindeyim. Dur bir dakika. Madem o kadar güçlüsün, bulsana evimi. Yiyorsa. Başımız belaya girecek. Harbi başımız bu sefer <laughs> belaya girecek yani. Ben buna videodan sonra bir konum atayım. Çünkü şu an konum atarsam evimin adresi belli olur. Yani belli olur derken o kadar kişi izleyecek. Evimin adresinin görünmesini istemem ama gizemli dondurmacıya bunu gönderip virüsten sonra seninle buluşacağım oğlum ben. Şu an virüsten dolayı dışarı çıkamıyorum yani, haberin olsun. Dışarı çıkamıyorum şu an. Ha, seni de mi virüs etkiliyor? Hayırdır? Hani virüsten etkilenmiyordun sen? Bu arada buyurun kolonya şöyle. Hani virüsten etkilenmiyorduk? Hani çok güçlüydük? Hani ben çok güçlüyüm ama arkamda EO ailesi olduğu için güçlüyüm. Sen neyine güveniyorsun da çıkamıyorsun? Karantinadayım şu an ben ama elbet bitecek. O zaman bitti işin Emre Özdemir. Tamam ulan. En yakın zamanda görüşmek üzere. Şimdilik kendine iyi bak. Hatta bakma, çünkü ben senin işini o zamana kadar bitireceğim. Bye bye. Bakalım buna bir şey yazacak mı? Hadi. Yiyorsa gel lan.
Yazıyor. Çok merak ediyorum ne yazacak. Bu videoyu bu arada sonuna kadar izleyen bordo berelidir. En ince ayrıntısına kadar kaçırmayın. Sen kendine iyi bak. Gece 3'te her an kapındayım. Of, bu gece 3 muhabbetleri beni çok bunaltıyor. Harbiden bunaltıyor. Görüşürüz ulan yazacağım. Tamam. Bu kadar. Evet arkadaşlar, eğer gizemli dondurmacı ile buluşmamı istiyorsanız bu videoya sizden tam 30.000 like bekliyorum. Korku videolarının gelmesini daha çok istiyorsanız 30.000 like'ı geçiyoruz. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.